Merhabalar, ben Selçuk. Bir çekiliş daha tamamladık. Ama dört beş kişi katılmış. Arkadaşlar niye katılmıyorsunuz? Ben elimden gelince duyur, duyurmaya çalışıyorum çekilişleri ama katılın yahu. Şimdi e, kazananı belirleyelim. Nedense ben geçen hafta Perşembe diye ayarladığıma eminim, Cuma gibi gösteriyor. Anlamadım ama siz biliyorsunuz. E, çekilişler Cuma başlar. Önümü, önündeki Perşembe biter. altı gün falan sürüyor yani. Evet. Bakalım kim kazanmış. Çağrı Maraş isimli arkadaşımız kazandı. Sanırım bir daha kazanmıştı ya. Zaten kazanmama ihtimali yok. Muhtemelen katılan kişiler daha önce de kat- katılmışlardı. Yani az kişi katılınca şans artıyor tabii ama katılımın çok olması benim de hoşuma gider. Evet. Şimdi oyun paketi on iki olacak değil mi? Evet. Oyun paketi on ikinin oyunlarını e, saymama izin verin. Agatha Christie A B C Murders, yani A B C Murders. Bu bir dedektifçilik oyunu. Point and click e, ve gizem öğeleri içeriyormuş. İkinci oyun on milyon. Bildiğiniz rakamla on milyon. E, oyunlara Steam'den bakabilirsiniz. Bu da bulmaca tarzı. Birazcık sanırım Tetris'i mi andırıyor desem. Bilmiyorum. İkinci oyun on milyon. Rakamla, sayıyla, rakam değil. Üçüncü oyunda Ace Combat Assault Horizon Enhanced Edition. Bu da savaş, savaş uçağı simülatörü. Evet. Katılırsanız çok sevinirim. Ee, oyun paketi on ikinin oyunlarını saydım. Siz kendiniz bakıp katılıp katılmamaya karar verebilirsiniz. Şimdi Dragon's Dogma'ya geçiyoruz. Hadi. Evet, geldik yine Dragon's Dogma. O ne lan? Lan bunlar niye ara geldi?
Do not just attack blindly.
Şu harpileri halledeyim önce. Ne oluyor ya? Gerçekten niye bu kadar kalabalıklar? Ben gidip birisinin kalkanını yok etmem lazım. Bir işe yaramadı zıpladığım ya. Tutun lan. Vur. Vur kalkanı. Vur lan. Hayır. Yardım yardım yardım.
I cannot take much more.
Ana ölen var ya. Lan nerede öldünüz? Yarma gül.
Please help me.
Ha? Dur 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 dur.
Tamam tamam tamam, öldürmek üzereyiz bunu, hadi. Birini halledelim o zaman. Biri sonra diğerine. Hop, biri gitti. Çık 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 yukarı çık yukarı çık. Şu kafasını bir kalkanla kıralım. Artık kırıl lan. Öleceğim öleceğim öleceğim. Yani yoruldum anlamında öleceğim. Neden kıramadık şu, şunu ya?
Snatch up any tusks you break free. I cannot breach its armor.
Vur lan. Lan niye çıkmıyor bu kafasındaki ya? Vur.
Its armor is red.
Beli sanırım zayıf bir noktası. Aynen. Beline vuruluyor. Ha? Kolunu kolundaki şey ha ölmek üzere zaten. Bay bay.
We have triumphed.
Ne varmış burada?
I'll take that.
Tamam, bir olay ne şu an ya? Recapture Great Wall. Ha doğru, buraya saldırıyorlar. Ve biz burayı tekrar düşmanın elinden alacağız. Anladım. Anladım. Tamam, şuraya doğru ilerleyelim.
Be healed!
Herhalde buralar düşman kaynıyor olacak. Sesini biraz daha açayım. Az geldi kulağıma. Ha, süper. Sen onu tuttun da ben uzağım sana biraz. Oy, iyi vurdular yalnız.
Sağlam vuruyorlar ha, şaka maka. Bitti. Şimdi nereye? Buradan devam. Gel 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 gel. Bura kapalı.
Seems it's locked.
O zaman başka yolda ineceğiz.
Hold on. Any time.
Sorcerer! A captive soldier, quickly arisen.
Maintain a careful distance.
Vay anam, iyi vuruyorlar ha. İskeletlere baksın. Walking Bones, yürüyen iskelet.
It was a fine scrap, if I say so myself.
Kuşundan mı korkuyorsun? Yarma gül. Yarma gül.
At long last, aid arrives. 'Twas quite a wait.
Hı. Aynen. Yardım geldi tabii. Ne yaptı lan o? Sir Digan, ne yaptın oğlum sen? Ne yaptınız lan?
The leader of those zealots made for the floor above. The passage here will take you there.
Ha, yukarı kata gitmiş.
Sorcerer Master, stay vigilant. I can open it.
You're at a disadvantage while they hold higher ground. They attack in quick succession.
Hoppala. Büyü yapmalarını izin vermeden öldürmek lazım.
There's no playing.
Büyücüler. Tabii biz mantıken büyücülere karşı çok zayıfız. Yani uzaktan bana bir büyü çaksa
I shall restore your health. Leave it on.
normalde ölmem lazım. Haydi burada kapalı. Oğlum nereden gideceğiz lan? Şimdi yolları kapamışsınız.
Mad! Salvation is mad to conjure up such monsters.
Sir Estoma.
They'll be eaten, sure as the rest of us. Forgive me, sir, but I'll not open this door. I'll not be food for those beasts.
Hmm, canavarı mı öldüreceğiz? Tamam.
Bring such a beast here.
Chimera!
I'll begin with the strongest. It is alive. They want
Şu yılanı öldürelim ilk.
Take my lightning! Will be
Bu artık kolay geliyor bana ya.
a ballista, master.
Hop, bay bay. Ana şurada bomba var. Bombayı vur, bombayı vur.
Strike with all you have! Focus your attack!
Şimdi keçiye.
Strike when the beast panics.
Oy, alev aldı, alev aldı vallahi.
Seize the advantage. Keep attacking.
Vur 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 vur. Yerdeyken vur lan işte. Aha. <laughs> Aslan da ölünce zaten keçi hareket edemiyor ki. Bunlar basit. Geç bunları geç. Büyük düşmanı gönder bana.
Then it's slain? Amazing! Sir, you are amazing! I thought the Arisen little more than the stuff of old tales. How wrong I was. Huh? The door? The door? Oh, of course, sir. I shall open it straight away.
Evet, kapıyı açmalısın yakışıklı. Hı, hadi bir zahmet be. Teşekkürler. Burada ne varmış?
I wonder what's inside. To the roof!
Burada ben level mi atladım? Galiba. Burada ne var?
Company of undead warriors.
Ay, bana bir şeyler yapıyorlar. Yardım etsenize ya. Oo, alev verdi bana, hadi.
Find an
E, sağlam vuruyorlar yalnız bana.
walking bone!
Yukarıda, ana yukarıda şey var yukarıda. Büyücüler var. Oha oha, çok çok fena vurdular işte büyücüler. Bu yüzden tehlikeli. Çok fena vurdular. Benim hızlıca onlara yetişmem lazım.
They gathered above, sir, engaged in some dark ritual.
Oğlum bu ne? Hareket edemiyorum. Ya böyle bir saçmalık mı var?
Crouch their fingers on skeleton face.
Allah Allah. Nasıl zorladı eşşoğlu eşeklere bak ya. Var mı da? Ben şunu da bir takabilir miyim? Hop, ekipmana gitme. Ya aman. Oğlum nerede? Allah çok şükür ya Rabbim. Şuna bir gel ya. Heh. Bir ışık, bir önümüzü bir görelim. Heh. Oha. Yumuşacık salladı kılıcı ve yere düştüm. Böyle bir şey var mı be? Oğlum siz necisiniz siz? Undead misiniz? İskelet misiniz? Zombi misiniz? Hiçbir fikrim yok.
What else would you expect with my help?
Strength in numbers are.
Var mı aşağıda biri kaldı mı? Yok. Açıldı bura.
Ne varmış?
This wall is more fragile than it seems. I feel familiar with this area.
It'll be easier going searching this area now.
Hmm, burada bir şey yok. Şura kırılabilir duruyor ama. Çekilir misiniz bir? Çekil. Çekil, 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 çekil. <laughs> Ne varmış burada? Ana. Aynı yere mi geldik ya la? Pe. Ben de özel bir yer bul <laughs> bulacağımızı umuyordum. Ne kadar safım.
We'll find their leader on the roof, no doubt.
Liderleri çatıdaymış. Oğlum bu ne? Oha.
Blunt weapons will deal with the skeleton.
Yalnız bu çok sağlam vuruyor ha.
Splinter their bones.
Ama oklara karşı pek gelemiyorsun canım ya. Ne yaptın? Ama öldürüyordu bak. Allah var öldürüyordu.
The leader is too hot.
There's no way we can finish that. This looks interesting.
Nereden gideceğiz? Burada ne var? Ha, burada da bize. Oğlum Tamarkus benden önce gidiyorum bak, bir şeyler almaya kalkıyorsun. Vallahi seninle bozuşacağız ha. Bu kadar beleş. Lan ana karakter benim ya. Adam benden önce gidiyor almaya. Hadi bakalım geldik. Boss kim bu? Salvation'ın liderleri mi bunlar? Ne bunlar?
Ah, the Arisen.
A Reason. Evet benim.
Welcome. <laughs> It would seem our fates are closely bound. The honeyed sleep of destruction will find this place, and all the world in its turn. Indeed, the coming night ill needs us, its faithful harbingers. <laughs> Just as you and your hubris cannot hope to stop the divine beast that marked your before its might, you stand as useless and frail as this ungainly contrivance of brick and mortar.
Şu an çok önemli şeyler söylemiyor. Olsa çevirirdim de.
Nonetheless, the trice you might delay the dragon's coming is blasphemy just as...
Ne, ben de dövüşeceğim. Gel. Gel. Ne yaptın lan sen? Oğlum adamlarını öldürdün lan Keko. Bir bildiği varmış. Boşuna öldürmemiş.
I had brought my flock to see these walls reduced to dust. But first they shall peel the flesh from your bones, my dear Arisen.
Ya çok konuştun. Dövüşeceksek dövüşelim ha.
<laughs>
Bak bir de kaçıyor. Gönder gelsin. <clears throat> Bunlar iki kişi olacak galiba. Biz dört kişiyiz. Ana Karthus'u gönderdi lan. Aman ya Rabbi. Karthus. Vallahi ulti atarsa gittik. Defeat Whites.
For them. White are in Sir. Maintain a careful distance.
Ay hapşırık geldi bir saniye. <coughs> Hay. Siz de görün.
Splinter their bones.
Tis a troubling foe.
Bu ne ya? Değişik değişik şeyler.
Are you all right, Master?
Oy ne yaptılar oğlum bize ya?
I've been stricken.
Zamanı yavaşlattı benim için ha. Bak bak Keko'ya. Oğlum vallahi zamanı yavaşlattı ha.
Restore a bit of health.
Ben direkt bunlara saldıracağım. Ne oldu, vuramadın? Bana bir, bir şey bassanız keşke.
Slightly damage will smash those bones.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Now attack!
Bu mu bir şey yaptı? Bu geliyor, bir şey yapıyor, yaklaşıyor. Bana biriniz bir buff basın. Vay gavurlar ya. Vay işe yaramazlar ya.
One at a time. Tis a troubling foe.
Bu neci pardon?
Clouds their faces are a skeleton's bane. Splinter their bones.
Şimdi benim okum olmasa bunlara alev verdi.
Another bane quite well.
Bunlar zarar görmüyor şu an.
Weapons will deal with the skeleton.
Gel. Aha düştü düştü düştü.
I'll heal you.
Vur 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 vur.
Must stay calm. One at a time.
Yükselmesin. Ya siz bir gidin. Minikler. Sizle işim yok. Neredesin?
Later that
Şu az kaldı ya. Şunu öldürelim. Vuramıyorum. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Bay bay.
Are you all right, Master? I've been stricken.
Sen ne yapacaksın? Ne yapabileceksin yani? Ne yapabileceksin? Ha? Summonlayıp duruyorsun lan. Karthus senden daha iyi be. Zamanı yavaşlattı bak.
Careful you aren't turned to stone.
Oha. Ha dikkat et, taşa dönüşürsün diyor. Aman diyeyim, aman diyeyim, taşa dönüştüren şeyle vurmasın beni.
I'll begin with the strongest.
The lights! Now, attack!
To the ground! All hands attack!
Bay bay. Şimdi o diğer Keko. Bıçağı bunlara takan Keko'yu. Hala gülüyorsun ha?
I fear I have misjudged the extent of your skill, dear Arisen.
Evet, benim yeteneklerimi hafife aldın Keko.
I see it was folly to worry of walls and armies while you still live. However, <laughs> it seems my regret will be short-lived.
Hı.
Don't you feel it? The very air dances around us.
Hissetmiyor musun? Hava bizim etrafımıza dans ediyor. Oğlum ne çağıracaksın lan? Ejderhayı mı çağıracaksın?
The long night is come.
Ne yapacaksın? Uzun zamandır beklenen gece geldi.
The dragon's reign at last begins.
Dragon'un devri başlıyor. Haydi, bu bizim kalbi çalan ejderha mı? Gel lan. Gel.
Merciful winged death! All powerful and merciless Grigori!
Grigori. Gel.
Behold, you unrepentant blasphemers!
Dine küfredenler.
This is absolute truth!
Dikkat edin. Bu gerçek.
This is salvation!
Esas gerçekti. Bay bay. Gerizekalı. Sen ejderhayı kontrol edeceğini mi sandın lan? Allah'ın malı. Ha, tek gözü yamuk salak. Saldın ejderhayı bize şimdi.
The rantings of an upjump zealot make for tedious listening. His ilk serves no role in what is to come.
Only my death will staunch the flood of destruction, a task still far beyond your means.
Yıkımı bir tek benim ölümüm durdurur gibi bir şey söyledi. Ama bu görev senin çok çok ötende.
If you would face me, seek me out, and I shall allow it. But heed the zealot's lesson well.
Benimle yüzleşmek istiyorsan,
When the weak court death, they find it.
benimle yüzleşmek, yüzleşmek istiyorsan beni ara ve bul diyor.
Until then, I shall hold your little keepsake safe. Your dragon forged will speak for my diligence in that. The choice falls not to me, nor to the whims of fate. It is yours alone.
Benimle yüzleşmek istiyorsan beni ara ve bul. Buna engel olmayacağım. Nasıl olsa ölüm zayıf olanları bulur dedi ya. Ve emanetine iyi bakıyorum, merak etme. Kalbimizi kastetti. Emanetine iyi bakıyorum. Resmen bekliyorum seni dedi ya. Vay anam, kalbimizin güzel hikaye güzel şekillenmeye başladı. Yani ana hikaye biraz kendini hissettirmeye başladı, evet. Deny Salvation. Tamamdır. Güzel. Level kırk mı olduk? Speak with the Dragon Forged. The Final Battle. Dragon Forge nerede? Pardon. Dragon had ominous words for you. Dragon Forge may offer some enlightenment. Hmm, Dragon Forge'a gidip bu ejderhanın söyledikleri aslında ne anlama geliyor bunu bulacakmışız. Nerede, nerede bu Dragon Forge? Vay anam. Hilfigurnov'dan mı gideceğiz? Peki. O yakınlarda bir şeyimiz var. Ama bunu bir sonraki bölüm yapalım. Olur mu? Ee, çekiliş de yaptık. Çok uzun oynamayı planlamıyordum. Kusura bakmayın. Ee, haftaya devam ederiz. Haftaya en az iki bölümle daha devam ederiz. iki üç bölüm olmasına çalışırım. Çünkü hikaye ilgi çekiciliğini bir level art- arttırdı bak. Ejderhayı gösterdiler ve e, şeyi pompalandı. Heyecan pompalandı direkt. Evet, güzel gidiyor. Haftaya devam edeceğiz. İzlediğiniz ve eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.